Ben Songül. Annemi hayal meyal hatırlıyorum. Unuttum gitti. Babamı mı? Ya baba dediğime bakmayın. Kendisi şerefsiz alkolün tekiydi. Zaten en sonunda da birini bıçakladı, girdi içeri. Beni de sap gibi ortada bıraktı. Ben de bir şekilde zaten bu yetimhaneye geldim. Ya aslında sıkıntı yok. Sonuçta yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda, başımızda dam. Bize sahip çıktılar yani. Zaten bir insan başka hayattan ne ister ki? Her şeyimiz önümüzde anasını satayım. Sizce de öyle değil mi?
İnsanın hayatta en güvendiği kişi kim olmalı?
Kendi olmalı. Çünkü hiç kimseye güven yok. Arkanı döndüğün anda saplıyorlar bıçağı. Ben kendime güveniyorum. Bu kızların hepsi de bana güveniyor. Çünkü ben onlardan daha güçlüyüm. Beni hiçbir şey yıkamaz.
Senin için güvenmek zor mu?
Güvenmek çok zor. Hep yalnız kaldım. Tek başıma mücadele etmek zorunda kaldım. O yüzden ben hep kendime güveniyorum. Bir şey olduğu zaman da bir tek ben çözebilirim.
Hayatta senin güvenini zedeleyen bir durumla karşılaştın mı?
Birçok durumla karşılaştım. Ama hiçbir zaman bunu belli etmedim. Kimseye zayıf anımı göstermedim.
Dostluk nedir senin için?
Dostluk birbirini satmamaktır benim için. Birbirinin arkasında durabilmek, beraber hareket edebilmektir.
Dostun var mı?
Bence ben onların dostuyum.
Kırıldın mı? Kırıldığını belli ettin mi?
Birçok kez kırıldım ama hiçbir zaman belli etmedim.